Alanya'da eşinden boşanan 27 yaşındaki Rıdvan Eren, otomobilini gelin arabası gibi süsletip üzerine "Boşandım çok mutluyum, kurtuldum" yazarak konvoy eşliğinde tur attı. Kredi çekerek evlenen ve yaklaşık 500 bin TL zararı olduğunu söyleyen Eren, boşanmasını oyun havası eşliğinde oynayarak kutladı. Alanya'da yaşayan Rıdvan Eren yaklaşık bir senedir nişanlı kaldığı kızla evlenme kararı aldı. Eren düğün masrafları için kendisine ait evi ipotek yaparak 450 bin TL kredi çekerek evlendi. Çift 2 aylık süren evliliğinde şiddetli geçimsizlikle ailevi sebeplerden dolayı boşanma kararı aldı. Eren, eşinden boşandıktan sonra otomobilini gelin arabası gibi süsleterek arka, yan ve plaka kısmına "Boşandım, çok mutluyum, kurtuldum" yazısı yazdırdı. Damat gibi giyinen Eren daha sonra da arkadaşlarıyla araç konvoyu oluşturup kornalara basarak şehir turu attı. Konvoyu gören çevredekilerse şaşkına döndü. Turun ardından Damlataş Mağarası otoparkına gelen Eren burada aracından açtığı oyun havasıyla boşanmasını oynayarak kutladı. Çevredekilerin şaşkın bakışları arasında gerçekleşen kutlamada Eren bir süre oynadı. Kutlamanın ardından gazetecilere açıklama yapan Eren, evliliğinin 2 ay sürdüğünü aktardı. Eren, "Şu anda boşandım, çok mutluyum. Düzen üzerine kurulmuş bir evliliğe denk geldim. Tabii bunu sonradan anladım. Bu organizasyonu mutluluğumdan dolayı yaptım. Başımdan çok kötü şeyler geçti, kolay değil" dedi.
Şu anda boşandım, çok mutluyum. Plan üzerine kurulmuş bir evliliğe denk geldim. Tabii bunu sonradan anladığımız için. Problem yok. Boşandım, çok mutluyum. Bu organizasyonu mutluluğumdan yaptım şu anda. Çok mutluyum. Başımdan çok kötü şeyler geçti. Kolay değil yani. Yaklaşık bir 500 bin liralık oldum. Sorun yok. Ayaktayım çok şükür. Boşandım, çok mutluyum yani. Sorun da yok yani. Problem yok. Kendileri hani dini daha iyi bildikleri için, günah haramı daha iyi bildikleri için onlar daha iyi bilir bu konuyu ama ben bir şey demiyorum. Yani ben boşandım, çok mutluyum yani.
Bundan sonra evlenmeyi düşünüp düşünmediğiyle ilgili soruyu da Eren tabii ki olursa olacak diye yanıtladı.
Tabii olursa olur yani. Sadece gerçekten erkeklerini bilsinler yeter yani. Kendilerini bilsinler yeter.